Evet değerli arkadaşlar, anayasa sorularını çözmeye ve anayasaya ilgili kritik bilgiler vermeye devam ediyorum. Bugünkü konumuz yönetmelik. Şimdi 82 Anayasası'na göre kimler yönetmelik çıkarabilir? Hemen bir kodlama yapalım. Kodlamamız şu: CBK. Yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var ya, oradaki CBK. Cumhurbaşkanı yönetmelik çıkarabilir, bakanlıklar yönetmelik çıkarabilir ve kamu tüzel kişileri yönetmelik çıkarabilir. Hocam kamu tüzel kişileri kimler? Belli başlı kamu tüzel kişileri var. Bunlar sınavlarda geliyor. Şimdi siz bunu yaparsınız. Tamam. Cumhurbaşkanı, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri yönetmelik çıkarır. Bunu bilirsiniz. Zaten ÖSYM'de buradan soru sordu. Kurum sınavlarında da buradan soru geldi. Ama kamu tüzel kişileri deyince kafanız karışıyor. Şimdi bunlara baktığımızda kamu tüzel kişileri, örnek vermek gerekirse köyler, il özel idareleri arkadaşlar, üniversiteler, belediyeler çok önemli değerli arkadaşlar. TRT, bakın RTÜK, YÖK, tamam mı? Bunlar neymiş değerli arkadaşlar? Kamu tüzel kişiliğine haiz kurumlarmış. Bir de şuna dikkat edin. Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları. Yani bunlar kim? Bunlar da işte Barolar Birliği, işte ne bileyim Eczacılar Birliği, işte Mimarlar Odası, tamam mı? Ticaret Odası gibi arkadaşlar, buradaki kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları da ne yapabilir? Yönetmelik çıkarabilir. O yüzden bakın köy, il özel idareleri, üniversiteler, belediyeler, TRT, RTÜK, YÖK, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları en çok sorulan ne arkadaşlar? Yönetmelik çıkarabilecek kurumlar. Unutmayalım, notumuzu alalım ve Muhammed Hoca'yı Instagram ve İnka Akademi YouTube'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.